Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Perşembe günü gelecek yeni etkinliği sizlere tanıtacağım. Bu videoların devamı için lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece sıfır sıfır otuz dokuzda on iki buçukta yani, e, FIFA Mobile böyle bir etkinlik e, olacağını duyurdu. Sıradaki etkinlik on beş milli takım gelecek. Hangilerinin geleceğini tahmin edin diyor arkadaşlar. Ee, bu etkinlik Perşembe günü başlayacak arkadaşlar. Bugün gelmiyor ama bugünden duyurdular. Herhangi bir yayın, video vesaire gelmeyecek sanırım FIFA Mobile'den. Bu etkinliği bu şekilde duyurdular. Aslında başka bir etkinlik bekliyorduk arkadaşlar. Bir ara etkinlik bekliyorduk ama milli takım olmasını e, beklemiyorduk tabii ki. Milli takım etkinliklerine artık doyduk diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ama bu etkinlik geldi. Nasıl bir etkinlik olacağını henüz bilmiyoruz ama e, Toti'den önce, yani biliyorsunuz Toti e, oylaması da başladı arkadaşlar. O etkinlikten önce ara bir etkinlik olacak büyük ihtimalle. O etkinliğin Şubat'ta başlayacağını tahmin ediyoruz arkadaşlar. Yani iki haftalık bir etkinlik olma ihtimali çok yüksek bu etkinliğin. E, sonrasında da muhteşem bir Toti etkinliğiyle beraber olacağız arkadaşlar. Bu etkinlikte e, bu Dünya Kupası etkinliğinde gelmeyen, yani Dünya Kupası'na katılamayan takımları getirebilirler arkadaşlar. Yani Türkiye gibi, İtalya gibi, mesela Mısır gibi falan e, takımları getirebilirler. Öyle olursa Türkiye'yi de bu arenada görmüş oluruz. Bence güzel olur. Mesela Haaland, Norveç'te Haaland gelebilir. İşte İsveç gelebilir, İbrahimovic gelebilir. E, Türkiye dediğim gibi gelebilir. Muhammed Salah gelebilir. Başka hani büyük e, takımlardan çok fazla katılamayan olmadı ama mesela İtalya'da birçok birçok oyuncu var arkadaşlar. Onlar gelebilir. Mesela Donnarumma gelebilir. Insigne gelebilir. Bonucci, işte Chiesa, bunlar gelebilir. Immobile, Jorginho falan bunlar gelebilir arkadaşlar. Güzel oyuncular var. Tonali vesaire, Barella, bunlar gelebilir. Eee Yani güzel oyuncular gelebilir arkadaşlar. Onları da bekliyoruz. Eğer ki Dünya Kupası'na katılmayan takımlardan gelirse, özellikle Salah, Donnarumma gibi önde oyuncular gelirse muhteşem olabilir arkadaşlar. Tabii ki değerleri vesaire nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, etkinliği e, Perşembe günü daha detaylı inceleyebiliriz. Normalde bu akşam Kahramanlar Serüveni etkinliğinin gelmesi lazım. Dördüncü kısmın arkadaşlar. Ama henüz bir açıklama yok. Açıklama gelirse onu da <clears throat> topluluk gönderileri vesaire kısmında ve Discord'da mutlaka paylaşırım. Akşamı da heyecanla bekleyeceğiz. Bakalım dördüncü kısım oyuncular gelecek mi arkadaşlar?
Evet, normalde bu videoyu paket açılımı çekmiştim. Paket açılımlarını da bu tanıtımın sonrasına koyuyorum arkadaşlar. Artık Dünya Kupası'ndaki son paket açılımını yapacağız. O paket açılımından sonra da arkadaşlar aslında bir yatırım videosu da çekecektim. Bir yatırım yaptım arkadaşlar yine. Yine bir yatırım yaptım. İnşallah bu sefer de e, güzel sonuçlanacak bir yatırım. E, videosu biraz geç atılacak arkadaşlar maalesef. Onun videosunu hazırlayamadım. E, ama bir yatırım yaptım. İnşallah güzel sonuç alırız. Sizlere de onu duyuracağım. O zaman da mantıklı olursa sizler de alırsınız. Büyük ihtimalle onun videosu yarın gelecek arkadaşlar. E, Dünya Kupası etkinliğinin son paket açılımını yapacağız. Evet, son paket açılımı diyorum çünkü e, biliyorsunuz çok da fazla paket açılımı videosu çekmiyorum arkadaşlar. Ama e, bu son açılım olduğu için çekmek istedim. Umarım güzel oyuncular çıkartırız. Güzel de olsa kötü de olsa videoyu size atacağım. Hızlı bir şekilde paket açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Ekstra etkinliklerle ilgili bir gelişme olursa bu videonun içinde mutlaka bulursunuz. Paket açılımına başlıyorum. İkişer ikişer açacağım arkadaşlar. Bakalım kimleri çıkartabileceğiz? Birileri çıkacak mı? bin beş yüz cevher hemen geldi. Ederson İlkay. Evet, bin beş yüzü hemen bulduk arkadaşlar. Ee, oyuncuyu falan da erken bulursak eğer güzel olacak. Stoklarımız çok fazla dolmadan. Evet, kim geliyor? Kim geliyor? Belçika'dan Hazard mı? Suo geliyor. Kim vardı Suo Belçika'dan? Slow dese Carrasco diyeceğim. Castagne geldi. Gerçekten boş bir oyuncu arkadaşlar. Ee, çok kötü açtık doksanlık e, oyunculardan. Bakalım e, boost'umuzu da alabilirsek. Ama boyna oyuncu geliyor arkadaşlar. Teker teker açalım. Evet, coins geldi. Bir kez daha açalım. Yine e, oyuncu geliyor. Yani herhalde yine oyuncu stoğumuzu bize doldurtturacak. Yine oyuncu geliyor. İki açalım bakalım bu sefer. Evet, bulduk sanırım boost'u. Evet, sıfırlaya basıyoruz arkadaşlar. Güzel bir e, oranda bulduk. Umarım bundan sonra da bu şekilde devam eder. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Evet, boost'u bulamamışız. Evet, Martinez ve Luke Shaw. Üçlü açalım bakalım. Boost yine gelmedi. elli boost gelmiş. Evet, yine oyuncu arkadaşlar. Sanırım e, stoğu dolduracağız.
Saka geldi. Bir dörtlü deneyelim bakalım ne gelecek. Hepsine mi oyuncu? Evet, bin beş yüz cevheri bulduk bari. Ee, o bari güzel oldu arkadaşlar. Yani gerçekten oyuncu gelmemesi için e, son derece duacıyım. Çünkü e, yine dolacak. Boşu boşuna şey yapacağız arkadaşlar. Temizleme operasyonuna gireceğiz. Evet, bulamıyoruz boost ve oyuncuyu. Bari boost gel. O altmışlık oyuncular geliyor bir de arkadaşlar. seksenlikler, yetmişlikler de boost'u bulduk. Ama sırada doksan artı var. Şuradan bir yüz altı falan çekmemiz yok mu arkadaşlar? Hiç çıkmadı. yüz beş de çıkmadı. yüz altı da çıkmadı bana. En yüksek yüz dört çıktı buradan. Ee, bir yüz altı, bir yüz beş gerçekten. Evet, geliyor. Kim geliyor? Galler'den Gareth Bale bari gel. Hayır, hayır, hayır. Hayır, Rodon arkadaşlar. Bu kim bilmiyorum. İlk defa gördüm. Oyunda da hiç görmemiştim Rodon'u. Ee, ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Rodon çıktı geldi bize. Evet, Carrasco ve Szczesny geldi. bin beş yüzlük son e, cevherimiz arkadaşlar. O da çıkarsa eğer e, artık zaten amacımıza da asıl amacımıza ulaşmış olacağız. Haftalık cevher alımımıza. Dünya Kupası etkinliğinin artık son günlerindeyiz arkadaşlar. Hepimiz e, kadroları kurduk. Hepimiz hazırlıklarımızı yaptık. Artık yeni etkinliği bekliyoruz. Bakalım nasıl bir etkinlik gelecek. Benim kota dolmak üzeredir muhtemelen bin iki yüz oyuncu arkadaşlar. E, hala cevher vesaire çıkartamadık. Hala da oyuncu geliyor. Birazdan dolacak sanırım. Evet, bir cevher verir misin? Vermedi. Evet, beceriyi çıkarmışız bu arada. Ben e, görmemiştim. Evet, kim geliyor? Kim geliyor? Artık güzel biri gel. Bari sağ bek geldi. Of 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 of. Abdülhamit geldi. Neyse, canımız sağ olsun. En azından sona cevher kaldı. Evet, hepsi boost gelmesi harika oldu. Cevheri de çıkartırsak arkadaşlar haftalık şeyimize ulaşmış olacağız. Evet, cevheri de çıkarttık. Harika oldu arkadaşlar. Sıfırlaya da basıyoruz. Tertemiz çıkmış olduk buradan. Arkadaşlar bundan sonrasını tabii ki açacağım. Zaten bu haftadan sonra hafta olmadığı için bundan sonrasını da açacağım arkadaşlar. Hatta şunu da sekiz sekiz paket halinde açalım. Son günde son kalanları harcarız. Bakalım buradan cevher ve oyuncu boost üçünü birlikte verirse muhteşem olur ama bir oyuncudan da şöyle yüz beş yüz altı çıkartabilirsek harika olur. Basıyorum bakalım bu sefer. Haydi bakalım bir şey gelecek mi? Cevheri bulduk en azından. Olsun, gayet güzel. En azından cevheri bulduk. Milyonlarca oyuncu bulduk. Ee, Evet, boost'u bulamamışız. Olsun, canımız sağ olsun. Yine cevheri bulmamız da güzel bir şeydi arkadaşlar. Evet, e, paket açılımımız bu şekildeydi. Şu takasları e, girmiyorum arkadaşlar. Yani aslında şuna bir kez daha girsem olurdu. E, şu doksan dörtleri falan versem arkadaşlar olurdu. E, yani doksan geldi, şu seksen artı falan son derece fazla birikti. Çünkü bu seksen artıları arkadaşlar çok fazla bir yerde kullanamayacağız. Ee, belki önümüzdeki günlerde bunu yapabilirim arkadaşlar. Şu an için karar vermedim. Yani seksen artıları kullanamayacağız derken kullanabiliriz belki ama çok fazla yerde kullanamayacağız. Çünkü e, bakın şöyle göstereyim size. seksen artı oyuncularda buradan gösteremiyorum. Pazardan göstereyim. Ee, şurada da göstermiyorum ama buradan göstereyim. Bakın arkadaşlar şey yok. Lig yok arkadaşlar. Genelde takaslarda falan lig, lig istiyor biliyorsunuz. Lig olmadığı için biz bunları belki pek çok takasa kullanamayacağız arkadaşlar. Ülke falan istediği takaslara kullanabileceğiz. O yüzden bu oyuncuları e, bu takasa vermek mantıklı olabilir. Evet arkadaşlar, paket açılımımız bu şekildeydi. Son halini de kadronun verdikten sonra sizlerle beceri geliştiricilerini vesaireyi de yapacağız. E, son bakalım yıldız biletinde de bir şey var mı? Şu altmış artı paketi de açmış olalım hep birlikte. Yine orada da oyuncu verecek muhtemelen. Evet, yani oyuncu zaten verecek de amele oyuncular verecek. Evet arkadaşlar, bileti de bitiremeyecek gibi görünüyorum. Canımız sağ olsun. Nasıl olsa yıldız biletini de almamıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.